Merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Ali Bulut'la beraber skin kardeşliği yapıyoruz ve Skyblock oynuyoruz. Evet.
Allah.
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Artık bir şeyler yapacakmış, her şeyi videoda yapıyoruz.
Ben de. Evet. Bu arada arkadaşlar şimdi Ali Bulut bana ev hediyesi getirirken şey aldı.
on iki diamond beş
Ee, on iki tane diamond, beş tane iron. Yok, beş tane değil, iki tane iron aldı bize.
iki tane.
Çok teşekkür ediyoruz buradan ona.
Param bitti.
Skin'le ben de benimkine aynı ama mavisi daha güzelini yapacağım ben ona.
Mavi.
Ee, şimdi ben Fraps kullanıyorum şu anda ama F P S'i elliye sabitledik. Bilmiyorum, ben onu silip yeniden yükledim mi belki düzelecek.
Yeter yeter. Hadi.
Evet, elli yetmez bana, yetmez. Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapalım?
Ee, öncelikle
Elmasla bir şey mi yapalım? Ne yapalım?
ay, elmasla ben bize bir şey yapayım.
Ben şunları
Yalnız kazmaları yapacağız da yanımızda taşıyayım kılıç.
Kaz Kazma ile kılıç yap.
Bence sadece kılıç yapalım. Neden biliyor musun?
Neden? Kazmaya gerek yok.
Çünkü öldüğümüz zaman onlar gidiyor, biliyorsun değil mi?
Hayır yani atlamazsak bir şey olmaz.
He. Değil mi? Şimdi bir tane kafana ok sıkacaklar, böyle şaptın kayacak filan.
O da var.
Onları saymıyorum.
Hayır ya. Şey yani mesela dururken mesela birbirini öldürdü. Zaten itemlerini düşer. Sorun olmaz herhalde. İnşallah.
Aynen. Ben bize kılıçlarımızı yaptım. Huzurlarında sana şu kılıcı atmak istiyorum.
Aldım.
Çubuk kaldı. Ben de kendime şuradan.
Çok geç veriyor ya.
Aynen.
Tamam aldım. Artık diamond kılıcım.
Ama şimdi onu chest'e koy bence sen.
Neyi? Taş kılıcım.
Aa, diamond kılıç tabii ki de.
Diamond kılıcımı kılıcı koyayım.
Bilmiyorum ya. Kullanacaksan kullan da ölmemeye çalış çünkü çok değerli bir şey.
Ölmem ölmem.
<laughs> Ölmemeye çalış hadi.
Biftek istiyor musun? Bende var. Dokuz tane.
Aynen isterim.
Al. Dur yarısını al.
Gel şimdi birazcık kasılalım yukarıda.
Al. Al. Al tane. Bir tane ben buradan alayım. Tamam. Altı şey al. Çok geç geliyor ya.
Hah, gel. Aynen abi, çok kötü bir lag bu.
Dur bir dakika.
Evet, elli F P S sabit, vay vay. Sabit hem de yani sabit ne?
Taktın sen de ona. Boş ver.
Çok taktım.
Bence de çok taktın yani. Fazlasıyla. Tamam hadi. Ne yapalım şu an?
Ne yapalım, gel yukarıya çıkalım.
Geldim.
Ama bir tanecik kazma al. Senin kazman var mı?
Hadi oraya bıraktım ben, dur alayım.
Hah.
Aldım ben kazma. Tamam.
Ben de alayım şuradan.
Tamam. Orayı kazacağız mı yukarıya?
Orayı kazıp çıkıyoruz. Ama sonra kapamak gerekiyor.
Bir şey diyeceğim, ne yapalım biliyor musun? Birini alalım yanımıza. iki, iki, yirmi bine o elmas alsın bize, elmas set olur. Belki.
Tabii ki de.
Şaka yapıyorum tabii <laughs> yani o kadar, o zaman hileye falan girer herhalde.
Yok be. O kadar da değil. Şimdi ev hediyesi sen bana on iki tane. Ben kırıyorum. Şu önüme geçme. Önüme geçme diyoruz, adam <laughs> önüme geçiyor ya.
Tamam dur aşağıdayım, aşağıdayım bekle. Tamam aşağıdan bekle.
Tamam. Dur.
T P kapalı iyi ki yani.
Ee, abi kırdım.
Yoksa kırdın mı?
Kırdım blok kırılmadı, dur.
Kırayım ben. Ben kırayım istiyorsan.
Kırdım blok yine kırıldı. Tamam.
Tamam kırıldı hadi.
Fazla da arkadaş yok burada, bir tane var.
Var mı? Ha buldum.
Onu da düşüreceğim, aşağıya düştü.
Gel buraya. Tamam düştü.
İt aşağı.
Bir şey Diamond kılıçla vuruyorum. Her türlü ölecek. Düştü düştü. Arkasına atlayayım mı? Hiç gerek yok.
Ee, düştün mü ölüyorsun yalnız. İnsanlar ölüyor.
Biliyorum biliyorum. Uğraşmayacağım öyle. Denedim mi?
Aynen. <laughs> Aynen, gerçekten denedim bunu.
Denedim dedik de. Ben beklemiyordum. Ne yapalım? Bekleyelim mi biraz?
Yok, biz aşağıya inelim bence. Ev falan yapacağız ya. Gel sen.
Bak şimdi sana süper ha- hareketler yapayım baba. Hop.
Ha ha.
Baba.
Adam ölecek.
Hop. Ulan.
<laughs>
Lag oldu ama ölmedim. Sorun yok.
Abi ben de koyduğum blok kayboldu. Bir tanecik taş getirsen bana.
Ya. Taş mı? Bir tanem gerçek.
Ha, aynen.
Evet.
<laughs> Gerçekten bir tane.
Yine. Bir dakika. Burada tahta var. Burada taş herhalde.
Şimdi e, ben bir parama bakayım.
Taşımız yok biliyorsun. Ha varmış. Aldım.
Çünkü yapı malzemesi için taş maş almamız lazım.
Al.
yedi bin elli liram var.
Al bunları. Bende para yok. <laughs> Sen, sen aldın.
Ha, ben şimdi şey yapacağım. Taş alacağım bize.
Al.
Ev yapacağız yukarı.
Al gel.
Yukarı değil, hatta yeni bir yere ev yapalım, dur. Bu arada kaç dakika oldu? Ben süre başlatayım şurada. Tamam. Tabii ki de süre çok önemlidir. Ben şimdi şey, sen de gel istersen.
Tamam.
Slash spawn yaz.
Home yazınca ben direkt hub'a gidiyorum.
Aynen. Nasıl?
Direkt home yazınca aynen onda.
Ha, evin yok ya. Tamam.
Burayı da ayarlayamıyorum ev olarak. Boş ver. Hadi.
Tamam, şimdi ben cobblestone alayım biraz.
Zengin olduğu için arkadaş. Benim hiç yok vallahi.
üç altmış dört cobblestone aldım.
Sıfır dolar diyor. Adam zengin. Hadi.
Şey alayım.
Ah.
Ee, ne alayım?
Şey al. Ne al? E, yemek al biraz.
Ne ağacı alayım? Ladin ağacı alayım mı?
Yemek al istiyorsan. Ya da ne yapacaksın? Bir şey bek.
Ev yapacağız ya.
Ha tamam tamam. Şey al istiyorsan.
Vallahi ben Dark Oak Wood aldım biraz.
Kuş odunu al. Kuş odunu da alabilirsin.
O odunu vardı evde galiba.
Yerleri yaparsın. Tamam.
Dur ben yemek alayım bize, cookie.
Şey al ya, en çok dolduran şey valla. Et,
Hmm, o kadar zengin değiliz.
et al. Niye et almadın ki?
Ee, dört bin yedi yüz elli liram kaldı.
Daha.
yirmi dört tane kurabiye, tamam yeter. Slash on.
Ev gidelim mi? Sen git, ben sana T P aç.
Aynen.
T P. Açayım mı?
T P at.
Tamam bekle. üç saniye. Bir tane Herobrine var. Kaç şimdi? Tamam geldim. Burayı bir, bir dakika.
Dur ben sana kurabiye atayım şuraya. Yere kurabiye attım, al.
Tam geliyorum. Tamam aldım. Bunu da düzeltmeleri lazım ya. Geç geliyor.
Ee, şimdi evi yapalım.
Tamam bana atsana.
Öncelikle duvarları tahtadan olsun, yerleri taştan mı olsun? Al şuradan biraz şey al.
Tahta daha iyi.
Ee, oak wood al.
Aldım. Bir, bir altmış dörtlük yeter herhalde.
Tamam yeter. Bende de iki altmış dört tane var.
Ben çıkıyorum yukarı. Gel.
Tamam. Okey hadi. Şimdi evi nereye yapalım biliyor musun?
Yukarı dedin ya sen.
Yukarı değil, oraya değil. Bak şimdi ben bir merdiven yapacağım.
Demiştin. Tamam. Merdiven var mı sende?
Ama şey merdiven, başka merdiven.
Abi ben mouse'umda ilginç sesler geliyor.
Şey mi? E, basamak. Şimdi.
Benim.
Ha, tamam.
Yok. Bu muydu? Yok.
Şey diyeceğim ya, hiç serverda başlamasaydım mıydık acaba, normal şey mi atsaydık daha iyi olurdu bence.
Neden?
Şey oluyor çünkü burada mesela lag oluyor, arada bir şey oluyor ya ondan.
Blok ama şey var. <laughs> Ona market yok.
Aynen. Şey olabilir. İyi bir server ya. Bazıları şey ya, tek skyblock server.
Abi ne oluyor? Bir dakika.
Ne oldu?
Ben merdiven yapamıyorum. Sen yapsan olur mu?
Basamak mı?
Aynen. <laughs> Merdiven yapamıyorum.
Siyah odunla mı yapayım?
Ay siyah bunlar.
bir sekizdeyiz ya ondan.
bir sekize değişti mi onu yapalım?
Kaç tane yapayım? Hayır. Kaç tane yapayım?
Ha. Yap bir otuz tane falan.
Bütün odunlarla yapayım yani.
<laughs> O kadar mı?
İstiyorsan yapayım.
Yap. Var ya.
altmış dört vardı zaten. Yani
Tamam, o dark şey alırsın bir tane daha.
otuz iki tane var şu an.
Tamam. Versen bana.
Bir dakika. Tüm odunları harcayayım bir dakika. Aç gözlülük yapayım dur. kırk. Bir dakika. Yetecek mi? Yetmedi. Tamam, kırk tane var.
O kadar zengin değiliz.
kırk tane var. Ah, atayım mı?
Ha, at. Yukarı git sen onu bir dakika.
Ben yukarıda atayım.
Heh, gel. Tamam.
Attım arkanda bak şurada.
İki saat sonra.
Şey ama ben bir, bir kere şunu, bunu kırıp yanlışlıkla düşeceğim diye korkuyorum da.
Allah.
Olabilir yani. Benden bekliyorum.
Şimdi şuraya evi yapalım bak. Nasıl yapacağız biliyor musun?
Buraya. Karşıya mı?
Ha?
Düşmeyelim de yanlışlıkla diamond kılıcımız var.
Aa, ben, ben diamond kılıçları gelsene bırakalım.
Hani gel bırakalım her ihtimal.
<laughs> Aynen biz işçilik yapıyoruz şu an.
Taş kazma kalsın herhalde.
Aynen kasma.
Dur ben yemekleri söylüyorum. Bende dört tane odun vardır.
Adam.
Tamam.
Vay vay.
Sadece kazma var, bir de altmış dörtlük odun var. Şimdi gideyim ben de böyle.
Gel gel. Sen de şöyle birazcık kaz.
Kazayım mı? Ay, koyayım mı?
Ya kaz diyorum.
Sen koy da <laughs> sırası.
Şey koy.
Ben buradan gideyim istiyorsan şöyle. Sen iki iki gidelim bak. Sen şu üçlü git istiyorsan ben böyle iki iki gideyim.
Bak şimdi bu orayı da tamamla, bu kadar yeter. Şimdi eve çıkış yapalım buradan. Çekil.
Tamam, sen şuradan koyacak mısın yukarı?
Bak sen de yanlara bir blok daha geçsene şuradan.
Şuradan yana doğru mu?
Ha, yandan bir blok daha geç dümdüz.
Şöyle. Şöyle.
Aynen. Oradan dümdüz gel. Öbür taraftan da geç.
Tamam yapayım. Sen onları yap. Şimdi seriye Furkan'ın da masa bize alsın daim.
Gelemiyor.
Niye?
He? Hesabı banlı filan.
Ha tamam. Aynen ya. Fakir.
Abi. <laughs> Abi. Aa.
Basamakları istiyorsan sen, ben bunları dizeyim, sen basamak koy. Yani iki kişi aynı anda yap.
Nereye basamak koyayım? Ha, bir basamak daha koyacağız, doğru.
Şöyle yapıyordun ya. Şuraya koyacaksın abi.
Aynen. Tamam.
Sen koy basamakları.
Sen git, ben basamak koyayım o zaman.
Ben de basamak. Dümdüz mü gideyim ben böyle? Biraz
Aynen dümdüz git biraz daha. Bir basamak koyacak kadar çık şimdi.
böyle.
İkinci şeyini. Heh.
Dur düşecektim neredeyse. C'yi bırakmayayım da ben de C'de.
Tamam sen oraya kaz, sonra bir blok şuraya koyalım.
Daha çık şuraya koyacağız aynen, dur bekle.
Aynen.
Ha, koyayım. Tamam şuraya da koy.
Abi.
Çok güzel.
Nereye <laughs> nereye koydum, çok güzel.
Ben kırayım.
Ben de kırayım da yardım edeyim.
Kırılmadı abi yani. Kırıldı.
Kırdım. Abi gitti ya.
Dur ben, anne bende de gitti. Ha tamam geldi şimdi.
Heh.
Sana geldi tamam.
Yemek. Sana yemek attım değil mi? Geldi mi? Aldığım kurabiyeler nerede?
Var. Bende işte kurabiye biftek var bende.
Kaç tane?
on iki kurabiye var.
Ha ben on iki tane kurabiyemi chest'e bırakmışım ki bırakayım doğru.
Aynen ben de bırakacağım biftek kal.
Yani. üç tane büftek var.
Kurabiye kıymetli. Şimdi şunu bir, bak, birkaç tane şey altmış dört diyelim de satalım, paramız bitecek. Bende yok zaten.
Aynen, bende de az kaldı.
Ben satayım da şu çıkayım ben yana doğru yine. Bekle ben çıkayım sen şey yap.
Tamam sen merdiven bende.
Şu an kaç kat aşağı gidiyorsun?
Bu kadar ne?
Kaç kat aşağı indim ya?
Aşağı mı indim?
Dur, hayır şey yaptın, aşağı doğru indim biraz. Bak şuradan aşağı doğru inmişsin.
Ha.
Onun için gidiyorum ben.
Çekil sen bir oradan.
Bir dakika şurada gideyim ben şu koy işte.
Tamam yeter, başka merdiven koyma. <laughs> Nereye çıkıyoruz?
Ha şöyle, ha doğru şöyle yapacağım. Şunun üstüne şey yaptım ya. Şöyle değil mi? Şöyle koyacağım.
Ay tamam.
Tamam şöyle.
<laughs> Düşüyordu. Abi çok korktum.
Ben de düşüyordum. Şimdi bir tık daha yukarı çıkmam lazım yani. Şöyle mi yapacağım?
Tamam şimdi dümdüz gidelim abi.
Bir dakika şunu kazayım. Bu texture pack'te de herhalde sorun var böyle yukarıdan kazınca görünmüyor böyle. Bir de lag oldu yani.
Aynen.
Tamam geldi. Server'ın kötü yanı ama. İleri gideyim bir tane daha. Şöyle.
Ee, git de bak şimdi buradan bir tane daha gitti, evet.
Yana mı? Yana mı gittin?
Aynen.
Sen geldin lan bana dedin de. Bak şöyle. Tamam.
Şöyle bir düzeltelim.
G'ye basmıyorum şu an düşeceğim diye bir an. Yok.
Abi ben çok korkuyorum düşeceğim diye, çünkü kaç kere düştüm.
İyi ki diamond yok. Sen bize.
Yani ben zaten diamond set falan yapmam.
Taş kazmayı da yaparım.
Düşeceğim diye korkarım.
<laughs> Şey yap, sen ne yapacaksın o zaman? P V P'de yok. Yapıp yap, zaten yapmaya gerek yok.
Yani.
Iron set yeter.
Oğlum trap'e bir şeyler düşmüş mü bakayım.
Güzel oluyor.
Abi, biz blok koymadık ki yukarı. Koy koymamışız tabi. Ben yukarıya blok I T'nin şeyini açtım.
Ben tahta koyalım, daha kolay kırılıyor. Tahta
Tamam sen tahta koy o zaman. Ben şuraya blok.
ya belli olsun yani nereden çıktı.
Tamam. Ben bir meşale alayım. Orası biraz karanlık oldu.
Tam bir sürü zombi vardı.
<laughs> Bir tane meşale var chest'te, biliyor musun?
Vallahi ben şu yine artistik hareketler yaptım. Tamam yap.
Şu lav her yeri aydınlattığı için pek lazım olmuyor. Heh.
Bence de. Lava cam koyman iyi olmuş, <laughs> yoksa düşer şey oluyor ya.
Aynen.
Daha yukarı çıkalım mı yoksa buraya yapalım mı bu alana?
Bu alana yapalım ya.
Tamam gideyim biraz daha yeter mi?
Gidelim gidelim.
Tamam ben on yedi tane kaldı bende odun, haberin olsun.
Tamam ben atarım.
on sekiz oldu bir an. Böyle on yedi.
İlginç.
Bilmiyorum ben de. Bana
Oyunda odun lagını biz bulduk.
hani on ne yapıyorsun? <laughs> Ha, tamam öyle. Biraz daha gideyim mi?
Nereye? Git git.
Burada kim? Başkasının adası mı bu? Şu karşıya bak.
Oh my god. Ya ne?
Basalım mı?
Basalım yürü.
Ama gidemeyiz ki <laughs> oraya kadar.
<laughs> Neden?
Gideriz de yani biter yani. O, taşla gideriz.
Ama blok harcarız değil mi? Gel biz şey.
Taş kazayım ben biraz.
Taş mı bas?
Taş kazayım istiyorsan.
Ha sen taş kaz biraz, ben de şuradan taş bulayım.
Aynen.
Abi bütün itemlarımızı bırakalım ama abi ben sanıyordum ki tek dünyada tek kişinin adası var. Böyle değilmiş demek.
Yok ya. Yakınmış yani.
Abi adasına bence geçemiyoruz. Bu kadar büyük bir serverda şey olabilir.
Geçeriz ya.
Bence geçemeyiz abi.
Taş. Ama bir şey diyeceğim. Eşya falan çalamayız.
Neden? Chest falan.
Eklemesi lazım bizi.
Abi taş falan.
Ekleme.
Ha, kıramıyoruz da.
Aynen ben senin adına gel.
Adam yalnız güzel gelişmiş.
Aynen şey yapmış. Kocaman bir orman ağacı var.
Yani abi hiçbir şey yok, bence geçmeyelim oraya.
Bence de ya. Server'la lag girmiş haberin olsun biraz. Şey, taş
Server'ım. Benim server'ım sanki ya.
server'a lag girmiş.
Ha.
Server. Lava git.
Tamam sen kaz, ben taş taş, taş bulayım. Evi yapalım.
Taşlar çok ucuza mı satılıyor pahalıya mı?
Pahalı biraz, o kadar ucuz değil. Ben sana gel odun yaptım. Heh.
Şuraya, şuraya geçti lava falan. Şu tam buraya, tam da buraya yapmışsın.
Attım. Vay.
Kaç tane oldu? altmış dört artı yedi oldu.
O zombi ölmüş. Abi sende çir, çürük et falan var mı? Satmak istiyorum bu bölümde.
üç biftek var sadece bende. Şu an yemek olarak. Hiç kurabiyeleri bıraktım oraya.
kırk tane ok var filan.
İyi işte.
Birazcık fazla çalışsam ok bile.
Bakayım bir şey düşmüş mü? Bir şey diyeceğim, ben yukarı çıkıp gideyim mi? Bir sürü zombi vardı. Düşmemiş demek ki.
Vallahi mı?
Hmm, kılıç alıp gideyim mi ben?
Vallahi git. Ama sakın düşme de ölme.
Ben düşmem.
Ölsen de item gitmez.
Ee, elmas kılıç almayacağım ben. Taş, tahta kılıç alacağım.
Tahta o kadar da <laughs> diye demedik yani.
Taş kılıç pardon. Taş. Şey ya. Elmas alırsam ölürsem yani orada kalır aslında. Alırım da. Boş ver.
O ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Merdivenden bloklar zıplıyor biliyor musun?
Aynen gördüm. Düştü bir tane hatta yani.
Çok güzel, çok güzel zıplıyor.
Tam aşağı bakarken düştü.
Hayır. Ama bug'da kaldılar, hep zıplıyorlar.
Bir şey merdivendeki ta- bir şey kıramıyor muyuz anlamadım ki. Kırılmıyor şu an tahta.
Vallahi
Ha, şu an kıramıyorum.
İlginç.
Bırakınca da düşüyorum. Heh, kırdım. Ve gitti. İki kere kırıyorum şu an tahtayı. Hadi bakalım kırdık kırdık. Örümcek sesi falan geliyor. Kırıl artık. Heh. Aa, yine bug oldu. Abi şu an içeri girdim ama girmedim.
Bende hiç lag yok şu an. Tahtaları koyuyorum geliyor yani.
Hayır, tahta kırdım. Üç kere kırıyorum şu an aynı tahtayı. <laughs> Düşün.
Vay.
Yani.
Geleyim mi?
Gelme ya. Evet, kazmaya çalışıyorum.
Tamam.
Üç kere kırdım zaten. Bir daha kır.
Herhalde merdivendeyken epey bir yavaş kırılıyor. Girdim. Bir sürü creeper var.
Oh my god.
Üç tane.
Merdivendeyken tabii yavaş kırılıyor.
Patlamaz inşallah. Patlamaz, patlamaz, patlamaz. Patlarsa kırılıyor mu?
Oğlum ölsen item'ın gitmez ki. Patlarsa kırılmıyor.
Oha patladı. Kırılmıyor değil mi? Aynen. Şey yapmışlar.
Aynen.
Mob griefing diye bir şey.
Ama kırılsa zaten server falan şey olur.
Aynen mob griefing diye bir şey var işte.
Gider.
Herhalde ondan. Aşağı atlamayayım dedi.
Command block işte.
Aha bu tahta yeni geldi bana şu an. Dur. Kapatayım, taşla kapatacağım. Tahta kırılmıyor. Çok yavaş kırılıyor. Bak şimdi. Bana, bana bak. Bak şimdi.
Neredesin? Aynen.
Bak, hop. Oldu. Olmadı ya.
<laughs> Allah.
Dur. Gid-, nereye gideyim? Gideyim mi daha? Biraz.
Yok abi biraz daha git ama.
Şu barutları bırakayım. Geleyim.
Ben yaklaşık iki saattir aynı bloğu kırıyorum. Sen bekleyecek olursan. Sonunda kıracağım. Ha kırdım.
Dur. Şu sekizliği bırakayım. Gerek yok. Şimdi sekiz elmasımız kalmış. Hmm, başka ha şey koyacağım. Barut koyacaktım. otuz beş barutumuz var. Taşları da bırakayım. Tahtayı alayım. Tamam. Geleyim ben. Sekizliklerle başlayayım ben.
Vay adamına da güzel.
Duvar mı yapıyorsun yoksa gideyim mi ben biraz daha?
Duvar yapıyorum. Cam şey sen git ama.
Gideyim mi? Tamam. Ne kadar?
Sen git, ben duvarları yapayım derken odun bitti.
Ne kadar yapayım?
Hı? Ee, bak.
Ne kadar gideyim? Kaç blok?
Buradan bir abi, abi elmas kılıç.
Allah düştüm. Yok yok. Taş kılıç vardı, merak etme.
He tamam tamam.
Abi altmış dörtlük tahta.
Blok. <laughs>
Benim suçum abi çok son anda böyle şey oldu. Tekrar bu arada. İki elmas kılıç yoktu ha elimde.
Sen adada bekle, ben bir slash home yapıp tahta alacağım. Tahtamız bitti.
Abi ne yap? Sen de mi şey yaptın? Bitti mi seninki?
Bitti vallahi.
Tamam. En
Slash home mu? Slash spawn abi. Slash home'da eve geldim.
son yap. Yine aynı yere gittim.
Abi spawn bloğu burası galiba.
Herhalde aynı yere.
<laughs> Bildiğin kastak lava düşeceğiz.
Tahta kaldı zannettim bir anda. Kalmamış.
Hmm.
Bir umut dedim. Yok. Şimdi bunlar ne zaman büyüyecek acaba?
Abi. Onları keselim mi ağaçları?
Hayır, ağaçları demedim. Şeylere bir şey meyveler şey meyve demişim. Şey falan var ya, patates.
Dark Oak mı Oak mı? Bizim?
Dark oak. Normal.
Dark Oak mı?
Aynen normal oak değil. Ben bu şeyleri kırayım mı ağaçlara balta alıp?
iki altmış dörtlük odun aldım. Slash money deyince bin sekiz yüz yetmiş liram var efendim.
Kırdım mı? Şeyi alayım mı? E, ağaçları kırayım mı?
Ağaçları mı? Kır ağaçları lazım olur.
Hem sonra kırarız.
Eve geleyim.
Balta var mıydı sende?
Yap bir tane şey taştan.
Var var. Taş balta var.
Var mı?
Varmış. Az ama canı yani.
Boş.
Ama yine yeter. Çok düşmeyeyim de yine.
Ben bize bol bol odun yaptım.
Bunda timber mat yok.
Oh.
Doğru tabii.
Timber mod.
Ha, direkt aklıma o geldi.
Gel bak.
Üşendim ben çünkü.
Oh.
Bana verme şimdi. Ben bunları kazıyım.
Ha. Gel sen şu altmış dörtlü al istersen.
Bak. Dur, alacağım bir dakika. Sen chest'e koy.
Ha.
Şimdi senin adanda olduğum için bana lag oluyor herhalde. Emin değilim. Şimdi şunları kırma.
Yok ya, bende de lag var.
Bunlar kendi düşünce daha şey oluyor.
Uh, taba bastığında oyun kastı. Kasıyor.
Aynen, o kadar insan var.
Aha, oyun donuyor bildiğin. Taba bastığın zaman oyun donuyor ilkte.
Aynen dondu bir an. Aynen şimdi donmadı. Ama çok kişi olduğu için yani.
Aynen.
Herkesin ismi
İlkte bildiğin taba elim bir gitti. Dünyadan aşağı düşüyordum kasmadan.
şey Bora. Şey diyeceğim, İkimizin bir şeyine bak.
Efendim?
E, skinine aynı. Sadece benimki mavi. Bak şimdi.
Aynen cim.
Çok güzel görünüyor. Aynı ya. Sadece mavi.
Aynen.
Çok belli oluyor yani şey olduğumuz.
Ben neredeyim?
Mesela bir yere
Ben kendimi bulamadım. <laughs> Ha sen de bulmadın.
karşında şey diyeceğim, bir yere girdiğimizde team olduğumuz çok belli oluyor.
Aynen. Aynen.
Yani
<laughs> Aynen aynı skinimiz var.
aynı zaten yani. Ama ay-
Ben şu evi hallediyorum. Sen tahta kes.
şey gibi İsmet R G skin herkes <laughs> falan onun gibi bir şeyler.
Aynen. Bu da ünlü Bora'nın skini ya.
Yok. <laughs> İki kişi de var.
<laughs>
Videoya bak istiyorsan çok uzun olmasın.
on beş dakika.
yirmi yapabilirsin. Sen
yirmi. Ben otuz dakikalık çektim bile, onu attığımı bilmem ama.
gör. Aslında Sky üç diye
At, attım. Sky üç yanlış yazdım, ben onu değiştireceğim.
değiştir bence de yani çok kötü görünüyor. Bakayım bende on beş on altı mı odun var şu an. Biraz daha kazayım.
Oh, güzel.
Sende sapling var mıydı?
Sapling var şeyde. Ee, chest'te var galiba.
Tamam.
Ben sen getireyim onu.
Bir şey diyeceğim, bu çok kötü ya. Odun düşerken mesela şey olmuyor. Karşıya düşüyor böyle, bana gelmiyor.
Aynen.
Bazen gelmiyor yani.
Tamam. Ee, bu yapraklar kendi kendine zaten düştüm. Sapling düşüyor. Ben şuraya ektim.
Aynen. Ben şey yapmadım. Şu ek desem.
Tamam. Ektim ben iki tane.
Şunları da kaz.
İki tane vardı. İkisini de ektim.
Şunları yapayım bakalım kaç tane odun çıkıyormuş.
Tamam.
altmış dört on altı çıktı. Chest'e koyayım mı onları? Gerek var mı yoksa?
Koy. Ha, koy.
Bir tane ha şunu kesme. Kırmamışım dur. Şunları da koyayım. Kırayım. Kalmış.
Evi de artık
Bir şey diyeceğim, şey yap istiyorsan dörtlü yap sapling. Daha büyük, epey büyük ağaç çıkıyor.
dörtlü sapling çıkmıyor ki yan yana, çıkıyor mu?
Böyle dört tane böyle etrafına yaptığında epey büyük bir ağaç çıkıyor.
Vay.
Ha. Adam da orman ağacı alıp herhalde şey yapmış. Ee,
Adam orman ağacı almış zaten de şeyle büyütmüş.
şey diyeceğim, bu adalar çok yakınsa mesela şey olabilir mesela karşımızda bir tane daha olabilir yani.
Ay, adalar bayağı bitişik ve
Çok ya adamların parası yok. Nereden biliyorum?
ama biz ondan daha zengin görünüyoruz. Sadece adam ağaç almış.
Bence elmas kılıcımız var bir kere.
Yani.
Bakalım
Zombi düştü öldü. Şaftı kaydı bile.
normal. otuz iki altmış dörtlük odun var.
Güzel.
E şimdi ben bu chest'e koyayım da düşersem falan.
Oo, Apple çıktı.
Şu an iki altmış dörtlük yani iki altmış dört aynen odunumuz var şey olarak.
Tamam. Kapatalım videoyu burada. Biz ikinci bölümden devam edelim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs> Kapamak da olmaz. Ee, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.